Evet hocam, şey soralım, toparlayalım. Hani aile kurumunun bugün karşılaştığı sorunları bir soralım.
Konuştuk biraz.
Biraz konuştuk bunlara, belki bir bilmiyorum çözüm de söyler misiniz? Buyurun hocam, evet.
Hocam ben şöyle düşünüyorum. Eğer problem aileyi kuran sebeplerin öncelik sıralamasındaki değişme ise, yani önceden işte bir takım nedenlerle genellikle kuruluyordu ama şimdi bu nedenler değişti ise birinci sebep. İkincisi de değişim aile içi rollerde gerçekleşmişse bence önce bir vakayı kabul etmek gerekiyor. En önemli problem bence bu aile içi rollerden kaynaklanıyor. Günümüz aile yapısında özellikle de erkekler bu değişen dünyayı ve bu dünyanın toplumsal yapının getirdiği farklı aile modelini benimsemekte çok zorlanıyorlar. Hala o sanayi dönemi öncesi mutlak otorite sahibi erkek rolünü oynamak istiyorlar. Fakat fiili olarak oynayacak, o rolü oynayacak alan yok artık. Yani ne demek istiyorum? Masaya vurup her dediğini yaptırmak istiyor. Fakat karşısındaki ne eşi ne çocuğu artık o masaya vurup yaptıracağı, her dediğini yaptıracağı biri değil. Artık öyle bir dünya yok. Toplum da artık öyle bir toplum değil. Yani toplum sizi desteklemiyor o anlamda. Önceden destekliyordu. Siyasal yapı destekliyordu. Toplumsal kabuller destekliyordu. Ama şimdi hukuk destekliyordu.
Hukuk destekliyordu.
Şimdi desteklemiyor. O zaman bu yeni dünyaya uygun yeni model lazım. O ne? Çok ortaklı bir şirketi tabiri caizse yönetmenin gerektirdiği becerileri erkeklerin özellikle ve elbette ki buna paralel olarak kadınların elde etmesi gerekiyor. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Eğer karşınızdakiler sizin altınızda çalışan emir erleriniz değilse, böyle her dediğinizi yapmakla mükellef insanlar değil de ortaklarınızsa, değil mi? Eşler ortaklarıysa birbirinin, hatta işte belli bir yaşa gelmiş çocuklar da bu ortaklığa dahilse, öncelikli olarak ortaklarınızın yani ne dediğini dinlemeniz gerekiyor samimiyetle. Yani eşinizin ve çocuklarınızın ne istediğini samimiyetle dinlemeniz gerekiyor. Sonra onların temel ihtiyaçlarını şeffaflıkla konuşmak ve çözmeye çalışmak gerekiyor. Yani sadece sizin ihtiyacınız değil, onların da ihtiyaçlarının en azından sizin kadar geçerli olduğunu bilmeniz gerekiyor. Tabii ki kadın için de bu dediğim geçerli, erkek için de geçerli. Sonrasında Ailede özellikle erkeğin duygu, düşünce ve davranış birlikteliği oluşturmak için çabalaması gerekiyor. Yani biz bir aileyiz. Tamam, ortak, yani ortakların herkesin bir söz hakkı var. Fakat bir aileysek, biz bir kurumsak bu kurumun bir bütüncüllüğe ihtiyacı var. O halde biz ortak bir düşünceye sahip olmamız lazım aile olarak. Elbette kişisel düşüncelerimiz değişir ama ortak olarak bir aile olarak bir takım düşüncede ortaklıklarımız olması lazım. Yani herkesten işte biri Hanya'da biri Konya'da olursa, işte ortak herhangi bir fikirde buluşamıyorsak o kurum dağılır, değil mi? Eşler arasında, çocuklarla ebeveynler arasında duygularda da ortaklık olması lazım. Yani karşılıklı sevgide, saygıda bir ortaklık oluştur.
İsteklerde, planlarda
İsteklerde, planlarda, asgari düzeyde bir ortaklık.
tabii tümüyle olmaz.
Tabii mesela davranışlarda, değil mi? Yani belli bir ailenin bir ortak davranış sergilemesi lazım. Atıyorum birlikte karar verdik. Yemekleri birlikte yiyeceğiz. Bu bir davranış kültürü oluşturması gerekiyor.
Ama şu da değil hocam, belki bu yanlış anlaşılıyor diye belki ben de hani şey yapayım. Yani aile demek hani ortak ama yani tümüyle biz aynı düşünmek zorunda değiliz.
Hayır, hayır, hayır.
Ortak. Yani bu belki toplum olmakta da yanlış anlaşılıyor.
Asgari ortaklıklar.
Yani biz toplumuz. İşte ya bir affedersiniz bir sürü değiliz. Toplumuz.
Tabii ki hocam.
Bireyiz ama ortak hareket ettiğimiz.
Tabii. Şimdi bir kere vurguladığımız şey ne? Artık bireysellik söz konusu. Yani çocuk da ortak. Bak altını çiziyorum. Ortak. Belli bir yaşa gelmiş çocuk ailede ortak. Eş yani kadın ortak, erkek ortak. Erkek sadece bu ortaklar arasında olsa olsa son sözü söylemek, yani işler idare olsun, nihayetinde bir karara varsın diye son sözü söyleme yetkisini hala taşıyor olabilir. Ama mutlaka ortaklarını dinlemek zorunda. Dolayısıyla ortakları dinleyeceksin ama ortak bir duygu, düşünce, davranış birlikteliği oluşturman lazım. Mesela bir başka önemli husus dışarıya karşı birlik olması lazım ailenin. Dışarıya karşı. Mesela diyelim ki siz herhangi bir şekilde temel meselelerde veya işte güvenlikle alakalı olabilir, aile krizlerinde olabilir, dış dünyayla yaşadığınız krizlerde ortak hareket edemiyorsanız mesela o zaman aile yapınızda bir problem var demektir yani.
Aslında orada geride birey olmada problem olabilir. Neden? Mesela o yüzden belki orayı biraz vurgulamak istedim. Mesela şu var, yani biz aileyiz ama burada bir mesela deminki o aslında sevgi kavramıyla onu anlattınız zaten. Ya işte siz diyorsunuz ki hocam işte bu kitabın kapağı kırmızı olsun. Ben de inat olsun. Ya illa mavi olsun. Ya bu kriz burada bir tolere, yani merhamet dediğiniz olsun mavi ne olacak işte, hani ben bunu duyduğum için söylüyorum işte.
Ha, bu.
Çocuğa sünnet düğünü yapalım mı yapmayalım mı, işte bir arkadaş sormuştu bana, böyle bir aile var bunun yüzünden boşanmak istiyorlar. Zaten bunun üzerinden boşanmak istiyorsa boşansınlar zaten. Yani bir sünnet düğünü, hadi diyelim ki ben sünnet düğününün meşru olmadığını düşünüyorum.
Tabii hocam zaten
Hani düşünün ki hani bidat olduğunu düşünüyorum. Hani aşırı bir örnek. Haram olduğunu düşünüyorum. Ya yapmış adam karşımdaki herhangi bir, yani burada aslında o dediğiniz merhamet
Tabii hocam yani
şeyini belki vurgulamak lazım yani.
bu konuda şunu söyleyebilirim hocam. Bir başka önemli hususa getiriyor bizi. Aile içi ilişkilerde inatlaşmaktan kaçınmak lazım. Yani illa ben bunu istiyorum bu olacak veyahut da o onu istediyse kesinlikle olmayacak.
Evet yani yönetemeyiz o şekilde hiçbir şey yönetemeyiz.
İkincisi aile içinde karşılıklı olarak fertlerin birbirlerini küçük düşürmekten uzak durmaları gerekiyor. Diyelim ki her ailede krizler olur elbette.
Hayır, bizim öğrencimizle de krizimiz oluyor. Bazen de öğrencinin dediğini yapıyoruz yani.
Tabii canım yani.
Şimdi ben hocayım yani tamam yetki bende işte not yetkisi, devam yetkisi.
Evet, evet.
Ama karşımdaki insan, hayır insan hocam insan ben.
Ama nasıl idare edeceksiniz tabii.
Ne olmuş şimdi diyelim ki hani 5 puan vermişim ne olmuş hani aslında merhamet.
Evet, evet. Merhamet yani kesinlikle merhamet.
Ya aslında ilke hocam. Yani aslında döndüğünüzde biz ailede neyi arzu ediyorduk işte? Maslahatı. Ya şimdi diyelim ki bu kitabın kapağı mavi olunca bizim o deminki beklentilerimizin neyi değişti? Aslında en geriye geldiğinizde belki şeye geliyor işte biz hani kendimizi tanıdığımızda aslında biz neyiz, ne istiyoruz, ne yapmaya çalışıyoruz, birey miyiz?
Hiçbir şey. Biz evet o mesela biz aile diyelim ki bir aile fertleri konuşması gerekiyor.
Birey miyiz mesela?
Biz yani biz ne istiyoruz? Biz aileyiz. Bu aileyi oluşturan fertleriz. Biz ne istiyoruz? Teker teker bir de bütün olarak bir aile olarak biz ne istiyoruz?
Evet.
Yani nasıl bir aile yapımızın olmasını istiyoruz? Bütün bunların konuşulması gerekiyor. Bunlar konuşulmadığı sürece değerli hocam bu yeni oluşan aile yapısının ayakta kalması zor oluyor. Burada işte problem dediğim, görmekten kaçındığımız şey bu değişen roller. Biz hala sanayi devrimi öncesi aile yapısı varmış gibi davranmaya çalışıyoruz. Öyle bir dünyada değiliz ama öyle bir dünyada olmadığımız gibi öyle roller de yok üstümüzde. Ama sanki o roller varmış gibi davranıyoruz.
Yani şöyle hocam hem mihir hem nafaka yok hocam. Yani ikisinden biri var.
Biri var yani.
Ya da hem işte şey gibi işte hanımefendi biraz daha şey yapalım. Yani hem işte ben işte hem erkeği şey diyor işte ama diyor ki işte hem ben çalışacağım hem de işte hem özgürüm hem de işte aile sorumluluğu klasik dönemde erkeğin üzerinde.
Öyle olmuyor işte.
Olmuyor işte ya bir
Burada şey de tabii hocam mesela yeri gelmişken söyleyeyim benim hep zihnimdeki şeylerden bir tanesi. Bu mesela yeni dönemde en büyük kriz noktalardan bir tanesi hocam aile bütçesini idare etme. Her ay yani kendi içerisinde nasıl çözüme kavuşturduğu kendisini her ailenin ilgilendirir ama mesela kadın ve erkeğin birlikte çalıştığı, birlikte para kazandığı, işte ekonomik olarak belirli bir güç elde ettiği bir dünyada, çocukların da bu güçten belli bir pay alma isteğinin oluştuğu bir dünyada. Mesela erkeğin tek başına Artık ya bu para benim, istediğim gibi harcarım. İşte aile bütçesini istediğim yere tasarruf ederim. Şuraya veririm, buraya veririm, kendim harcarım, kendi isteklerim için harcarım deme lüksü yok. Mesela
Bu klasik dönemde var mı hocam? Mesela şimdi ben klasik şey kitaplarını okudum az çok. O Tedbirül Menzil. Sanki orada da var. Hani mesela aile bütçesi, aile şirketi.
var ama orada hocam şu, erkek paranın mutlak sahibi ama. Yani istediğine istediği kadar verme hakkına sahip.
Ha, evet.
Benim şu an bahsettiğim şey o değil.
Hı.
Yani
Yok şöyle diyorum yani klasik dönemde ya bireylerin yani mesela diyelim ki çocukların hiçbir söz sahibi yok yani.
şöyle söz hakkı, şöyle hocam, söz hakkı olarak teorik olarak söz hakkı yok.
Hukuk açısından. Ama adalet ilkesi var. Şikayetçi olabilir.
Adalet ilkesi var. Yani bir takım hakları var.
Şikayetçi oluyor.
Kadının bir takım hakları var. Bu hakların karşılanması gerekiyor.
Çocukların var. Evet evet.
Ama şimdi günümüzde böyle değil. Şunu demek istiyorum.
Hmm,
Ben amirim. X şahsı benim altımda işte emrimde çalışan biri, onun hakları olabilir fakat ben bu hakkı veriyorum. Şimdi o yok. Şimdi zaten o hakkı kendi almış durumda. Sen vermiyorsun o hakkı kadına veya çocuğa.
tamam.
O halde hocam aile bütçesini de ortak idare etmeyi konuşman gerekiyor. Yani çocuğun ihtiyaçları var, eşinin ihtiyaçları var, ailenin genel ihtiyaçları var. Yani teker teker fertlerden bağımsız olarak değil mi? Yani bir çocuğuna bir şey alıyorsun, başka birine başka bir şey alıyorsun.
Şimdi hocam burada bir başka şey mesela çünkü bütçe olması lazım. Bir de bütçe olmayınca problem. <laughs> Evet yani belki o bile dini boyutu işin ama yani tabii yani demin sevgiden geldik ya işte hani en kriz şeylerden biri şudur.
<laughs> Elbette hocam. Tabii, tabii hocam.
Bazen konuşuyoruz işte benim için güzellik önemli değil veya işte benim için para önemli değil. Çok yani diyorum ya bu piyasayı bilmiyor bu arkadaşlar diyorum ya da yalan söylüyor.
Hocam evliliğin bir kurum olduğunun, kurumsal bir yapı olduğunun ve kurumların bütçelerinin, yönetim planlarının, işte görev taksimlerinin olduğunu farkında değiller.
Hmm.
Yani
Mevzuyu bilmiyor ya da yalan söylüyor yani evet.
tabii tabii.